Katılamıyoruz Sayın Başkanım.
Aynı mahiyetteki önergeler üzerinde ilk söz talebi Sayın Ayhan Kabukcuoğlu'nun. Buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, 323 sıra sayılı kanun teklifinin 7. maddesi üzerine Grubum İYİ Parti adına söz almış bulunuyorum. Hepinizi saygıyla selamlarım. Kamu hizmetlerinden yararlanma hakkının engellenmesi suçu cebir veya tehdit kullanılarak ya da hukuka aykırı başka bir davranışla bir kamu faaliyetinin yürütülmesinin veya bireylerin kamu hizmetlerinden yararlanmasının engellenmesiyle meydana gelmekte. Fail hakkında 2 yıldan 5 yıla kadar hapis cezasına hükmolunmaktadır. Sağlık hizmetleri niteliği gereği belirli bir düzen içerisinde aralıksız olarak verilmek ve sürdürülmek zorundadır. Kişilerin ve toplumun varlığı bu huzur yönünden vazgeçilemez ve ertelenemez hizmetlerdendir. Anayasanın 56. maddesinde korunan sağlıklı ve dengeli çevre yaşama hakkı devlet yükümlülüklerine girmektedir. Sağlık hizmetlerinin etkin, verimli ve düzenli bir şekilde sunulabilmesi için sağlık çalışanlarının işin niteliğine uygun ve güvenli ortamda şiddete maruz kalmaksızın çalışabilmelerinin sağlanması kamu otoritesinin görevidir. Teklif ile kamu hizmetlerinden yararlanma hakkının engellenmesi suçun konusunun sağlık hizmetleri olması durumunda verilecek cezanın 6'da 1 oranında artırılmasını öngörmektedir. İYİ Parti olarak biz sağlık çalışanlarına karşı şiddetin önlenmesi için verilen cezaların yeniden gözden geçirilmesinden yanayız. 15 Nisan 2020 tarihinde kabul edilen 7243 sayılı kanunun 28. maddesiyle Sağlık Hizmetleri Temel Kanunu'nda değişiklik yapıldı. Ancak hükmün açıklanmasının geri bırakılamayacağı yönündeki düzenleme tekliften çıkarılmıştır. Ne yazık ki yasanın kabul edildiği tarihten bu yana sağlıkta şiddetin sayısında düşme olmamış, yayılarak artmaya devam etmiştir. Sağlık personeli fizik ve ruhsal olarak yaralanmıştır. Öyle ki bazı sağlık çalışanları mesleklerini terk ettiler. Sağlık ve Sosyal Hizmet Çalışanları Sendikası verilerine göre Haziran 2020, Mart 2022 tarihleri arasında, yani Sağlık Hizmetleri Temel Kanunu'nda yapılan değişikliklerden günümüze sağlık çalışanlarına yönelik toplam 340 şiddet olayı gerçekleşti. Bugüne kadar yapılan düzenlemeler hükmün açıklanmasının geriye bırakılması cezasızlık algısına neden olmuştur.
Teklif ile kamu hizmetlerinden yararlanma hakkının engellenmesi suçun konusunun sağlık olması durumunda daha da dikkatli olmayı ve bu konuda gerekli cezalar, tedbirleri almayı gerektirmektedir. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, AK Parti sağlıklı çalışan tüm kurumlara karşıdır. Sağlık sektörü kendine göre kuralları işleyişi olan bir sektördür. Hasta vardır, hekim vardır, hastalık vardır. Eğer hekimle hasta işbirliği yapamazlarsa hastalığın hakkından gelemezler. Hekimlerle hasta arasındaki ilişkide güvensizliğin kesinlikle kalkması lazım. Eğer bu güvensizlik kalkmazsa ve araya bir fesat sokulursa kesinlikle hastalık kazanır, hasta kaybeder. AK Parti maalesef bunu sağlayamamıştır ve bozmuştur. Sayın Cumhurbaşkanı giderlerse gitsinler sözü kurumsal aidiyetin tabutuna çakılan son çivi olmuştur. Kurum aidiyeti önemsizleştirilince maddi durumlar öncelik kazandı. Tüm hekimlerimiz yurt dışına çıkma gayretine kapıldılar. Yine AK Parti'nin özle değil şekille ilgili olmasının sağlıktaki son meyvesini gördük. Hastane yatak sayıları ve hastane sayıları artmadan ihtisas gören hekimlerin sayısında iki misline yakın bir artış yapıldı. 4-5 yıl sonra uzman hekim sayısı çok fazla artmış olacak. Ya kalite, hastane enfeksiyonları, ameliyathane komplikasyonları, hastanın tekrar hastaneye dönme oranları, klinikopatolojik korelasyonlar, bunlar ne olacak? Umarız ki bunların oranında iki misli artış olmaz. Tedavi yetersizliği ve başarısızlığı ne gam? İşte hastanemiz var, doktorumuz var.
Tamamlayın sözlerinizi.
Tedavi yetersizliği ve başarısızlığı ne gam? İşte hastanelerimiz var, doktorlarımız var ya, yaparsa bunu ancak AK Parti yapar. Yüce Meclis saygıyla selamlıyorum.